Değerli dostlar, sevgili gençler, Hazreti Hızır Aleyhisselam hakkında çok şeyler anlatılıyor. Acaba Hazreti Hızır Aleyhisselam hayatta mıdır? Hayatta ise neden bazı İslam alimleri varlığını, hayatını kabul etmiyorlar? Bediüzzaman Hazretleri buna şöyle cevap veriyor. Hayattadır fakat meratibi hayat beştir. Yani beş çeşit hayat mertebesi vardır. Yani hayat dediğimiz şey sadece bizim hayatımıza bağlı değil. Yani bu insan hayatından bahsediyoruz. Yoksa bitki hayatları ve diğer canlıların hayatlarından değil. Sadece insana ait hayatlı, hayatın beş mertebesi var. Birinci tabakayı hayat bizim hayatımız malum pek çok kayıtlarla mukayyet. Yani yemeden, içmeden, nefes almadan e, yaşayamayız. Bütün bedenimizin, bütün azalarımızın mükemmel şekilde gıda alarak çalışması lazım. Bu bizim hayatımız bu şekilde. İkinci tabakayı hayat da Hazreti Hızır ve İlyas Aleyhisselam'ın hayatları ki bir derece serbest. Yani bir vakitte pek çok yerlerde bulunabiliyorlar. Bizim gibi insan beşeriyet ihtiyaçlarına ihtiyaç duymuyorlar. Bazen istedikleri vakit bizim gibi yiyip, yiyip içiyorlar ama buna mecbur değiller. E, dolayısıyla İslam alimleri, ehli şuhud, ehli keşif bunlarla görüşmeleri vakidir. Ve e, bununla ilgili olarak da Hazreti Hızır ve İlyas Aleyhisselam'ın e, Cenab-ı Hak tarafından kıyamete kadar e, yaşamalarına izin verildiği ve Hızır Aleyhisselam'ın karada, İlyas Aleyhisselam'ın da denizde sıkıntı içerisinde olanlara yardımcı olduğu pek çok rivayetlerle anlatılıyor. Ki bunu anlatanlar bu insanların yalan söylemeyen seçkin insanları. Bununla beraber yine makamı Hızır diye velayeti bir makam var. O makama çıkan insanlar da Hızır Aleyhisselam'la görüşenlerle görüşüyorlar. Dolayısıyla Hızır'dan ders alıyorlar. Fakat bazen o Hızır'dan ders alan kişi Hızır olarak e, telakki olunabiliyor. Üçüncü tabakayı hayat da Hazreti İdris ve İsa Aleyhisselam'ın tabakayı hayatlarıdır ki onlar insanlık yani beşeriyet ihtiyaçlarından tamamen sıyrılıp melek hayatı gibi bir hayata girerek nurani bir letafet kesbetmişler.
Yani bedeni misali letafetinde ve cesedin necmi dediğimiz, yani yıldız gibi nurani bir e, bedene sahip olup dünyevi bedenleriyle beraber semavatta bulunuyorlar. Nitekim İdris Aleyhisselam'ın şu anda cennette olduğu, Cenab-ı Hakk'ın onu dünyadayken cennete aldığı pek çok rivayetlerle ifade ediliyor. İsa Aleyhisselam da zaten Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle Yahudilerin öldürülmesinden, çarmıha gerilmesinden Cenab-ı Hak kurtararak onu semaya ref etmiştir. Ahir zamanda tekrar kendi ümmetine, ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriatına uyması, uymaları için gelip e, şeriat-ı Muhammed Aleyhisselam'a uyarak hak din olan tevhid dinini, İslam dinini bütün dünyaya hakim kılacağı rivayet ediliyor ki bu bunların hepsi Kur'an ve sünnetle sabittir. Dördüncü tabakayı hayat da şehitlerin hayatıdır. Biliyorsunuz şehitler e, Cenab-ı Hakk'ın e, bize bildirmesiyle, Kur'an-ı Kerim'deki ifadesiyle ölmezler. Onlar e, kendilerini ölmüş biliyorlar. Fakat ölüm acısını hissetmeden e, bulundukları durumda, durumu muhafaza ederek e, ta kıyamete kadar, ta haşre kadar o şekilde kalacakları ifade ediliyor. E, beşinci tabakayı hayatta kabirdekilerin hayatıdır. Kabirdekilerin hayatı da onların cesetleri çürüyor, toprak oluyor veya vahşi hayvanlar tarafından yenen insanlar var veya yanan insanlar var. Dolayısıyla onların cesetleri yok ama ruhları baki olduğu için alem-i berzah dediğimiz ruhani alemde e, ne yapıyorlar? Haşrin gelmesini, kıyametin gelmesini bekliyorlar. Onların hayatları bir noktada bizim rüyada gördüğümüz e, ruhani bir hayat gibidir. Hani insan rüyada sıkıntı içerisinde kendisini görürse acı çeker. Ama bu acı tabii ki bedensel bir acı değildir. Ruhani bir acıdır. Aynı şekilde e, rüyada çok lezzetli, zevkli, dostlarıyla beraber e, eğlenceli bir rüya gördüğü zaman da çok mutlu olur. İşte e, Cenab-ı Hak e, ne yapıyor? Kabirden onların ruhlarına, o alem-i berzah'tan e, cennetlik olanlara cennetin e, pen, cennetten pencereleri açarak orayı seyrettiriyor. Cehennemlik olanlara da cehennemlikten pencereleri açarak orayı seyrettiriyor. Bu şekilde e, kabir azabını ne yapmış oluyor? Çekmiş oluyorlar.
İşte bu beş tabaka hayatı bilmedikleri için e, bazı alimler maalesef sanki hayat sadece bizim yaşadığımız bu bedensel hayata ait olduğunu bilen zannederek diğer tabakayı hayattan hmm, e, mahrum oldukları ve onu bilmedikleri için Hızır Aleyhisselam'ın da İsa Aleyhisselam'ın da hayatlarını kabul etmeyebiliyorlar. Bu onların bilgilerinin eksikliklerinden kaynaklanıyor. Çünkü eksik bilgi ve yanlış bilgiden doğru sonuç çıkmaz. Biz Kur'an-ı Azimüşşan'dan ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bize intikal eden hadis-i şeriflere bakarak ne yapıyoruz? Gerçekleri öğreniyoruz. Çünkü e, fenni ilimler, yani aklın ortaya koymuş olduğu bilgiler kesin doğru değildir. Ama vahyin bilgileri kesin doğrudur. Çünkü bizim aklımız ermese de e, efendim e, şu andaki bilgimiz onu anlamaya yetmese de e, vahiy ile gelen bilgiler, ilhamla gelen, gelen bilgiler kesin doğrudur. Çünkü ilahi kaynaklıdır. Ama beşerin araştırma sonucu ortaya koymuş olduğu bilgiler kanun ve kural haline de getirmiş olsalar kesin doğru değildir. Zaman içerisinde ilmin terakki etmesiyle eski bilgilerinin yanlış olduğu, yeni bilgilerin de e, terakki sonucunda oluştuğu ne yapılıyor? Anlaşılıyor. Mesela şimdiye kadar atomun bölünmeyeceği ilmi bir gerçek olarak ifade edilirken günümüzde bakın atom parçalanabiliyor. Dünyanın üç boyutlu olduğu iddia edilirken bakın dördüncü, beşinci boyutlar ne yapıyor? Bugün tartışılıyor. Dolayısıyla fenni bilgiler devamlı tekamüle tabidir. Ama vahiy ait bilgiler kesin doğrudur. Onlar da zaman ne yapar? İlimin terakki ettikçe, zaman genişledikçe onun doğruluğu ortaya çıkar. Onun için Bediüzzaman Hazretleri ne buyuruyor? Zaman ihtiyarladıkça Kur'an-ı Kerim gençleşiyor. Çünkü rumuzu tavazuh ediyor diyor. Hepinize iyi günler diliyorum.